Hmm, bu kostümler çok iyi. Fiyatı ne bunların?
Abi normalde iki bin, ben sana yedi bine bırakıyorum.
Çok dedin lan bir de bana niye iki bin, herkese dört bin. dört bin daha bakalım hadi.
Abi bana gelişi altı zaten, ben sana sekize veriyorum.
Ben bir daha anlaşalım.
Abi dokuz yüz olsun.
Bin de anlaşalım oğlum ya.
Tamam abi, seni mi kıracağım? Binde anlaşalım. Ben zarar mı ettim, kar mı ettim anlamadım amına koyayım. Ama neyse, en azından zırhları sattım.
Enayi sekiz diyordu, bire aldım amına koyayım. Şunları deneyeyim mi? Oha lan cuk diye oturdu valla. Ama deneme tahtam da geldi.
Ne diyorsun lan sen?
Al lan bunu.
He, bu bir şey mi lan?